Hatırlayacaksınız, bundan 3 ay önce İsviçre'de bir toplantı yapıldı. Ukrayna Barış Konferansı adı altında yapılan bu toplantıya birçok ülkeden yetkililer katıldı. Türkiye'den de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan katıldı bu toplantıya. Hakan Fidan'ın tam karşısına oturtulan isim kimdi? Bartolomeos, bir Türk vatandaşı, Patrik. Fakat orada devlet başkanı statüsüyle ağırlandı ve Ekümenik Patrik adıyla misafir edildi. Ve kendisi resmi belgelere imza attı. Sanki bir devlet başkanıymış gibi imza attı. Sorduk Dışişleri Bakanlığı'na, niye böyle oldu? Bir Türk vatandaşı senden habersiz, senin Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil kabiliyetinle oraya gidip katıldığın toplantıya neden katılır ve orada neden ayrı bir şekilde imza atar bir devlet başkanı statüsünde diye sorduk. Dediler ki bizim de haberimiz yok, bilmiyoruz. Ama izahat istedik. 3 aydır izahat bekliyoruz. Bu adam neden İsviçre'deki toplantıya bir devlet başkanı statüsünde ağırlandı, katıldı? Soruyoruz Dışişleri Bakanlığı'na, izahat geldi mi arkadaş diyoruz. Yok diyor, bilmiyorum. Şu devletin düştüğü hale bakın. İşte bugün yeni bir şey daha ortaya çıktı. Onu da yine Türkiye'den öğrenmedik. Dışişleri Bakanlığı'ndan da öğrenmedik. Bir milletvekili olarak, bir milletin temsilcisi olarak haberimiz de yok. Yunan gazetesi Katimerini'den öğrendik. Meğer Bartolomeos Selanik'e gitmiş. Bakın seçilen yer de çok önemli, Selanik. Orada bir toplantı yapılmış. Bir sivil inisiyatif kurulmuş orada. Bir vakıf statüsünde sivil inisiyatif kurulmuş. Adı da Selanik Bizans Merkezi. Ve burada yapılan törende Bartolomeos konuşmuş. Diyor ki uzunca bir süredir devam ediyor görüşmelerimiz. Türkiye'nin diyor Avrupa Birliği'ne daha da yakın olabilmesi için bu görüşmeler çok önemli. Erdoğan diyor talimat verdi Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki yetkililere. Heybeliada Ruhban Okulu açılacak dedi. Talimat da Erdoğan'dan geldi dedi. Şu anda teknik detayları çalışıyorlar dedi. Ve önümüzdeki hafta yine Bartolomeos'un ekibinden 5 kişi Ankara'ya gidecek. Son detayları görüşecek ve konu neticeye bağlanacak. Allah aşkına neden bundan Türkiye'nin haberi yok? Neden bizim haberimiz yok? Bir milletvekili olarak niye bundan habersiziz? Niye kapalı kapılar ardında bir takım işler çeviriyorsunuz da bizim haberimiz yok? Niye biz olanı biteni Yunan basınından öğreniyoruz, sizden değil? Anlaşılan o ki 1971 yılından beri, yani 53 yıldır kapalı olan Heybeliada Ruhban Okulu açılacak.